Herkese merhaba değerli izleyenler, ben Zekeriya Okutucu. Bugün yepyeni bir konseptle, yepyeni bir programla karşınızdayım. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekilimiz Sayın Zuhal Karakoç Dora'nın bir gününe eşlik ediyoruz.
Allah razı olsun. Eksik olmayın. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ Şöyle cevizli ve Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Öncelikli olarak şehrin Türkoğlu ilçesi olarak söylüyorum bunu. Epey normale dönmüş olduğunu, her geldiğimiz gün biraz daha iyiye gittiğini görmek tabii ki güzel. %40 oranında hedeflenen noktaya gelinmiş durumda. İnşallah Aralık ayı bitmeden, normalde Cumhurbaşkanımız bir yıl içerisinde demiştik ki bu 6 Şubat 2024'e tekabül etmesine rağmen Aralık'ın son haftası itibariyle TOKİ konutlarının teslim edilmesi planlanıyor ki biz bunun da daha öne çekilebilmesi gayreti içerisindeyiz. Çünkü yaz nasıl çetin geçiyorsa sıcaklık bakımından kış da bu coğrafyada biraz çetin geçiyor ve konteynerlarda bu yaşam uzun vadede sürdürülebilir tabii ki olmayacak. Önümüzdeki hafta itibariyle ilçede tek bir tane çadır kalmamış olacak. Hatta konteyner taleplerinin hepsi karşılandı. Artık kiracılar da normal şartlarda ilk etapta birinci derecede hak sahibi olmamalarından ötürü yararlanmama ihtimalleri söz konusuyken artık hiçbirinin talebi geri çevrilmedi. Herkes şu anda konteynerde yaşamlarını devam ettiriyorlar ve çadırda kalmayacak. Tamamı pazartesi itibariyle bitecek. Bunlar sevindirici haberler tabii. TOKİ'de çok güzel bir aşamaya gelinmiş olduğunu gördük. Ama tabii dediğim gibi harikayız, çok iyi gidiyoruz diye bir cümle kurmuyoruz. Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin. Ben dünyanın pek çok yerinde felaket görmüş bir insanım. Gelinen noktaya baktığım zaman hiçbir yerde bu kadar kısa sürede bu kadar çok yol kat edildiğine bugüne dek şahit olmadım. Gerçekten şanslı bir milletiz. Çok güzel bir devletimiz var. Çok hızlı aksiyon alma kapasitemiz var. Çok iyi. Fakat dediğim gibi biz Kahramanmaraş olarak üretmeyi seven, kendi yaşamına bir an önce dönmek isteyen bir toplumuz. Bu nedenle de şartların maksimum düzeyde iyileştirilmesi için bu noktada tamam iyiyiz demek yerine devam ediyoruz, yorulmayacağız. Son taşı koyana kadar 6 Şubat öncesindeki noktaya hiçbirimize uyku yok diyerek devam eden bir anlayışımız var. Öncelikle eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bizim her günümüz hemen hemen buna benzer yoğunlukta geçiyor. Tabii öncelikle teşekkür ediyorum ben geldiğiniz için. Bizim normal günlerimizde böyle öğle yemeği arasını böyle verip oturma, sonra programa devam etme şeklinde bir aramız yoktu normal şartlarda. Bu size özel. Bu menü de size özel arkadaşlar. Bu menüde ne var? Bulgur pilavı, cacık, salata var. Yani Anadolu coğrafyasının en kadim menüsü. Bizim için en şahane menü esasında. Neden bu menüyü özel olarak sizin için seçtik? Çünkü çok enerjiye ihtiyacınız olacak bugün. Çok güce ihtiyacınız olacak bugün. <laughs> Dolayısıyla şehrimizin güzel böyle tarlalarından elde edilmiş buğdayımızdan öğütülmüş bulgurla beslenmek bugün size iyi gelecektir diye düşünüyoruz.
Ayak uydurmakta zorlandığınızı görmüyorum. Zaten genç, dinamik arkadaşlarsınız. Siz de işinizde her zaman gayet hızlı ve güzel işler çıkaran arkadaşlarsınız. Eksik olmayın. O yüzden ayak uydurmada sıkıntı yaşamadığınızı düşünüyorum. Ama olur da yaşarsanız mutlaka haber verin. Sizi orada dinlendirelim ama biz devam ederiz. Bilginiz olsun. <laughs>
Yetişemeyiz Sayın Vekilim.
Gerçekten devletimiz şahane bir iş çıkartıyor.
Artık 5-6 değil. Yok artık zaman geçmek lazım.
Deprem sürecinde de biz bunu görmüştük. Devletimizin yaptığı okullarda, kamu binalarında, TOKİ konutlarında hemen hemen neredeyse sıfır sorunla, sıfır hasarla çok güzel bir imtihan vermişti esasında. O nedenle deprem sonrası yeniden yapılanma sürecinin TOKİ eliyle, devletimizin eliyle yürütülmesi de Allah korusun, Allah bir daha vermesin ama olası bir felaket için insana kendini tabii ki daha güvende hissettiren, kendini daha iyi hissettiren bir durum arz ediyor. İnşallah bu yıl bitmeden bu evlerde oturulacak olması fikri bizlerin ilk başta umudunu diri tutuyor. Bu çok güzel. Burada mutlu yuvalarımızda kendimiz anahtarımızla kapısını açarak, kendi çorbamızı kaynatarak, kendi ocağımızda kendi yemeğimizi pişirerek bir an önce yuvalarımıza kavuşmak için biz de burada Sayın Başkanımız, siyasilerimiz, bürokrasinin tüm mekanizmaları elinden gelen tüm çabayı sarf ediyor. İnşallah halkımıza layık bir sonuçla karşılarına çıkarız en kısa zamanda.
<laughs> Teşekkürler Sayın Vekilim.
Bu topraklarda her bir karesini gezmek benim için her zaman, özellikle 6 Şubat'tan sonra hem yürek burkucu hem insanlarla bir arada olmanın verdiği tarifsiz bir mutluluğu bir arada enteresan duyguları aynı anda yaşatıyor. Tabii gün geçtikçe daha güzele gitmenin verdiği bir heyecan, bir mutluluk söz konusu. Bunu da halkımızla paylaşmanın getirdiği ortak paydaya dönüşen bir sevinç. Her geçen gün daha iyiye giden bir tablo, her geçen gün insanların yükselen blokları, kalıcı konutların yükselen bloklarını görmesi, şehrin hasarlarının ve yaralarının biraz daha sarılmış olmasının verdiği bir teselli diyeyim ben. Çünkü mutluluk kavramı biraz farklı kalacak burada. Bir teselli söz konusu. O yüzden her ziyaretimiz biraz daha umut vaat ediyor. Her ziyaretimiz bir öncekinden daha keyifli. İnsanlarda da aynı hissi zaten alıyoruz. Onların hissi bize geçiyor zaten bu anlamda. Devletimizin tüm mekanizması, siyasetin tüm mekanizması, bütün kademelerdeki insanlarımız çok güzel bir şekilde el ele, omuz omuza çalışıyorlar. 7/24 ben daha şu ana kadar hiç ki görüyorsunuz bu saatte farklı bir programa doğru hareket ediyoruz. Bir mesai kaygımız sabah 5'ten bu yana yok, dışarıdayız. Bürokraside de bu böyle. Hani o bir anlayış vardır ya, devlet memurunun bir mesai kısıtlaması varmış gibi. Hayır, burada böyle bir şey söz konusu değil. Burada 7/24 Haftanın her günü canla başla insanlar hayata yeniden tutunabilsin diye Kahramanmaraş'ın insanı güzel bir çaba içerisindeler. Bizi de bunun bir parçası olabiliyorsak, buna bir nebze katkı sağlayabiliyorsak ne mutlu bizlere. İşte o da şu yüzümüzdeki gülümsemeye neden olan keyifli bir an bizler için.
Sayın Vekilim, Pazarcık'taki durumu aktarırsanız.
Hı hı.
Evet.
Pazarcık'ta iki farklı TOKİ kent kalıcı konutlardan oluşan var. Tamamının ihalesi bitmiş durumda. Yapım süreçleri devam ediyor. Bugün de hep birlikte sizlerin de katılımıyla yerinde gözlemledik. Hem şantiyenin sorumluları hem belediye başkanımız bizlere bu anlamda çok bilgilendirici açıklamaları da yaptılar. Yerinde de gördük zaten. İnşallah bu senenin sonuna kalmadan, hani diyorlar ya acaba yerel seçimlerden önce biter mi? Hayır, bizim hedefimiz bu yılın sonunda teslim etmek. İnşallah tamamının tesliminin bu yılın sonunda yapılması planlanıyor.
Çağlayancerit Sayın Vekilim.
Hı hı. Çağlayancerit'te tabii durum biraz daha farklı. Coğrafi yapısı nedeniyle farklı. Çünkü Çağlayancerit biraz daha engebeli ve bir araziden müteşekkil ve yerleşim yerleri birbirine çok uzakta. Bu nedenle köy evleri buralarda çok farklı yerlerde inşa edilecek. Bir kısmının ihalesi tamamlandı, çalışmaları başladı. İşte bugün yerinde sizlerle de birlikte gördüğümüz üzere su basmanları döküldü bir kısmının. Diğer kısımlarının da ihalesinin bu ay içerisinde bitmesi ve önümüzdeki yıl Haziran ayının ortası itibariyle tamamının teslim edilmiş olması planlanıyor. Tabii tek sorunumuz bunlar değil bu ilçelerimizde. Şu anda yıllardır kronik olarak devam eden sorunun depremden sonra su sorununun depremden sonra arttığına şahidiz. Özellikle içme suyu sorunu, sulama sorunu gibi konularımız var. Bunları da elimizden geldiğince gidermeye, farklı kurumları işin içerisine katarak çözüm yolları hızlı bir şekilde üretmeye çalıştık ki bütün kurumlarımız zaten canla başla çalışıyorlar bu konuda. Bize düşen aslında biraz daha halkı bilgilendirmeye yönelik hangi aşamada olduğunu kurumların ve eğer aksayan bir taraf varsa siyasi müdahalelerle bunların hızlı bir şekilde çözümüne ilişkin adımlar niteliğinde. Pazarcık'ın 2 gün içerisinde içme suyu sıkıntısı tamamen sona ermiş oluyor yapılan çalışmalar neticesinde. Ama Çağlayancerit'te biraz daha uzun sürecek bir durum söz konusu. Çünkü pek çok aşamalı sorunun bir arada olduğu bir su sıkıntısı var. Hem depoların yenilenmesi gerektiği durumu, hem arıtma tesisi ihtiyacı, hem yeni su kaynaklarının hızlı bir şekilde bulunup bunların depolanıp içilebilir su kaynağı haline dönüştürülmesi gibi Çok komplike, birden fazla parametrenin yer aldığı bir durum söz konusu. Fakat tabii ki az önce ilgili belediyelerimizle, ilgili genel müdürlüklerimizle, gene Büyükşehir Belediye Başkanlığımızla ve görüştüğümüz üzere hızlı bir şekilde önümüzdeki hafta itibariyle bunu acil gündemimize alıp vatandaşımızı daha fazla mağdur etmeden, ki aslında mağdur eden tabii ki biz değiliz maalesef, şartların, koşulların durumu bu noktaya getiriyor. Gece gündüz bütün kurumlar işbirliği içerisinde var gücümüzle çalışarak bunu da kısa sürede çözmeye yönelik bir gayret içerisindeyiz. Bunu her yerde söylüyorum ve bu bir söylem değil, bu bir realite. Her anımız, her saniyemiz Kahramanmaraş için geçiyor. Buna gayret gösteriyoruz diye. Bunu sabahleyin uçakta Sayın Bakanımızla birlikte mesela seyahat ettik. Yan yana koltuklarımız. Tabii ki hemen ajandamızda Adalet Bakanlığı'nı ilgilendiren gündemimizde acil çözülmesi gereken hangi sorun var? Elbistan E tipi kapalı cezaevinin acil yıkım kararının çıkmış olduğu ve buradaki 200'e yakın personelin tayin sorunu, bölgeden gitmek istemeyişleri gibi durumlar söz konusuydu. Sayın Bakanımıza arz ettik, konunun önemini anlattık. Bu personelin yeni cezaevi yapılana kadar, ki yeni cezaevinin 2004 yılı yatırım programına alınması konusunda sözü aldık. Bunu da bizzat takip edeceğim bütçe görüşmeleri esnasında. Akabinde 2 yıl içerisinde tamamlanana kadar bu personelin burada kalması gerekliliği farklı kurumlarda fakat Elbistan içerisinde değerlendirilebilirler şeklinde bir görüşmemiz oldu. Bakan Bey de çok olumlu yaklaştı ve bu konuda bize bir söz verdi. Uçak yolculuğunu da bu anlamda yine Kahramanmaraş için verimli hale getirmiş olduk. Bunun da sözünü aldık ve ayak bastığımızdan itibaren de bana eşlik ediyorsunuz. Eksik olmayın. Biraz yormuş olabilirim sizleri. Bu bizim rutin bir günümüz. <laughs> Biz bundan keyif alıyoruz. Yorulmak kavramı bizim literatürümüzde, sözlüğümüzde yok. Kahramanmaraş için varız, Kahramanmaraş için çalışacağız.